Senelerce hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Doğum günün, doğum günün, doğum günün. Bu güzel kardeşimin bu akşam doğum günü. Her şey gönlünce olsun. Bütün, bütün bu aileyle kutluyoruz doğum gününü. En güzel hayatında istediğin sürprizler seni bulsun Hasan'cığım. Güzel bir dilek tut. Tuttun mu? Sakın bırakma. Üfle bakalım. Oley! Her şey gönlünce olsun. Her şey. Efendim, bu akşam ne kadar güzel. Bir, iki ve sıradaki doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar seni alır, sorgular senelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar seni alır, sorgular senelerce. Hiç bekleme belki gelmem, gelemem senelerce. Doğum günün, doğum günün. Nusret abiciğim, doğum günün kutlu olsun. Her şey gönlünce olsun. Ömrünün geri kalanında sevdiğin dostların hiç yanından ayrılmasın inşallah.
Bir daha olmaz, boş dileme. Bir daha olmaz, boş dileme. Daha sıradakiler var. Daha benim yok, sıradakiler var.
Sen dileğini tuttun, pastanı üfledin. Ben bütün dostlarımı şöyle kollarını azıcık havaya kaldırsın istiyorum. Değil mi? Selma abla, evet. Hemen geldi oradan. Hazır mıyız dostlar? Muhabbet bağına girdim bu gece, açılmış güller bu gece, vuslatın çağına erdi bu gece. Doyulamaz bir bana. Beraber söyler miyiz? Ararım, ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, sevgilim nerede? Ararım, ararım, ararım seni her yerde, sorarım ıssız gecelerde, sevgilim nerede? Ama Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz.